Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben yine bu akşam bir şilek hamur yoğuracağım. Neler katarım bişi hamurunun içine. Şöyle çok az kabartma tozu. Çok dökme. Açamadım mı? Şöyle azıcık da maya dökerim. Çok dökmem mayayı. İkisini de azar dökerim. Çünkü hamuru un az. Un az olduğu için çok dökmeyeceğim. Şöyle birazcık pekmez dökerim. Zaten az bir şey kalmış pekmez. Hepsi bitsin bari. Bunu bir de suyla çalkarsam güzel olur. <clears throat> Şöyle birazcık da pekmez dökerim. Geri kalanına azıcık da süt dökerim. Evde yok. Eğer ki kendimizde olmasa satın alırız. Bizim de olur. Evde olmayınca aşağı gitmeye düşendim. Olsa iki de yumurta kırardım ben bunun içine. Yok ama yumurtaları aşağı ahıra biriktiriyorum. Oradan biriktirip bir çıkarıyorum. Akşamda da toplamayı unutmuşum. Şimdi de gitmek işime gelmedi. Karanlıkta kim uğraşacak dedim ben, boş ver bugün de böyle olsun. Nasıl olsa bekmez ile süt var dedim ben, onlar yeter. Yani tuz bir de başka bir şey koymam ben bişi hamuruna. Bakacaksınız sabahla pamuk gibi kabarık kabarık bir şeyler olacak. Üşenmeyip ocak ateşini yakıp da bir de ateşte yaparsak şeyde ocaklıkta çok daha güzel kabarır Allah'ın izniyle. Ne olacak, hamur yoğurmadı işte. Yoğruldu oldu. <clears throat>